Cumhuriyet kurulundan bu yana doksan üç yıl geçti. Bu doksan üç yıl süresince bu ülkeden çeşitli hükümetler geldi geçti. Ama doksan üç yıl boyunca hiçbir zaman Almanya parlamentosu sözde soykırımı onaylama cesaretini gösteremedi. Buraya gelip hem suçlu hem güçlü kendi yaptıklarınızı bir muhalefet ağzıyla bize anlatmaya çalışıyorsunuz. Size cevap vermek isterdim ama söylediklerinizin bütününe baktığımda cehaletle, yani eğitimle alınacak bir cehalet söz konusu. Hangi birine cevap vereceğim? Onun için işime bakmak istiyorum. Beyler, iki bin on bir senesinde, iki bin on bir senesinde Tayyip Bey her yerde bıçak kemiğe dayandı. Artık Esad'a savaş, savaş açmak üzereyiz demişti. Biz de o zaman demiştik ki iki bin on birde bu parlamentoda, beyefendi o zaman yine grup başkan vekiliydi. Türk dış politikasını bir doktor mu konuşacak diye sormuştu. Bugün alsın o konuşma metinlerini okusunlar. Ne demişsek çıkmış. Bizim dış politikada doktorlarımızın bilgisi bile sizin Dışişleri Bakanınızı yüze katlar. Şimdi değerli arkadaşlar, savaş lafı mermi gibidir. Ağızdan bir kere çıktı mı, savaş lafı ağızdan, siyasetçinin ağzından bir kere çıktı mı onu uygulamak zorundasınız. Eğer ağzınızdan lider olarak savaş lafı çıkmış ve uygulayamıyorsanız o zaman itibarsızlaşırsınız. Ve nitekim itibarınızı yok ettiniz. İsrail'de itibarınızı yok ettiniz. Rusya'da itibarınızı yok ettiniz. Geçenlerde el altından Mısır'a haber gönderdiniz, reddedildiniz. Henüz Mısır kabul etmedi, itibarınızı yok ettiniz. Yakında bakın göreceksiniz. Yakında Esad'dan da özür dileyeceksiniz. Bugün Rusya'yı ve İsrail'i burada aslanlar gibi savunanlar ve televizyondaki sözcüleriniz dönüp ertesi gün Esad'ı da savunmaya başlayacak. Değerli arkadaşlar, bizim karşı olduğumuz sizin barışmanız falan değil. Bizim karşı olduğumuz sözde barışlar. Bizim karşı olduğumuz barışların arkasındaki gizli barış anlaşmaları. Bizim karşı olduğumuz siz barış yaparken bir bakanınızın petrol şirketinin çıkarlarının İsrail masasında görüşülmesidir. Biz buna karşıyız. Şimdi Türk dış politikasında komploculuk diye bir şey yoktur. Fakat Adalet ve Kalkınma Partisi'nin uyguladığı dış politikalar ne yazık ki uluslararası alanda Türkiye'yi bir komplocu pozisyonuna düşürmüştür. Yani kibirli zihniyetinizin oluşturduğu dış politikanız tam bir fiyaskoyla sonuçlanmıştır. Sakın bizim sizin fiyaskolarınız nedeniyle üzüldüğümüzü, şey, sevindiğimizi düşünmeyin. Tam aksine üzülüyoruz. Çünkü neticede dış dünyada Türk milletini temsil ediyorsunuz. Öyle zannediyorlar. Milli ve yerli bir muhalefet olarak bu düştüğünüz durumdan üzgünüz. İşte, kalkmışsınız Türkiye'ye ve dün, şey, dünyaya nizamat vereceksiniz. Biraz önce arkadaşım da söyledi. Suudi Arabistan'la Katar'la iç içesiniz. Demokrasisi mi var?
Irak'ta insanlar katledildi, Müslümanlar, sesiniz çıktı mı? Bakın İngiltere raporu açıkladı. İngiltere'nin açıkladığı rapora göre Irak'a haksız yere saldırılmış. Hava sahasını açtığınız için vicdanınız sızlıyor mu, sızlamıyor mu şu anda? Hadi bakalım onu söyleyin siz. Müslümanlar sizin buradan kaldırdığınız uçaklarla öldürüldü orada. Şimdi Saddam gibi gaza geldiniz Esad konusunda. Batılılar arkanızdan çekilecek. Sayın Metiner'le bir televizyon programında karşılaşmıştık. Aynı gün, tezkereye geçirdiğiniz gün ben o televizyon programında dedim ki sizin arkanızdan çekilecekler, Saddam'la baş başa kalacaksınız. Nitekim öyle oldu. Şimdi değerli arkadaşlar, her sabah Türkiye dehşete uyanıyor sizin yönetiminizde. Umutlarımızın çıtası iyiden iyiye düştü. Radikal İslamcı cani çetesi IŞİD ve ırkçı terörcü, bölücü katiller sürüsü P K K'nın metropollerimizde katliam yapmadıkları günler, günleri kar sayıyoruz. Şehit sayımızın çok az olduğu günlere adeta şükrediyoruz. Ancak defakto olarak yürütmeye el koymuş olan Cumhurbaşkanı Türk milletine daha umutsuz günler yaşatmaya kararlı gözüküyor. Felaketlerine büyük pay sahibi olduğu Suriyelilerin Türkiye vatandaşı yapılabileceğine ilişkin açıklaması işte bu türden. Değerli üyeler, Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasından beri uykularım kaçıyor. Çünkü Türkiye'ye sığınmış Suriyelilerin bir zaman parçasına yayılarak Türkiye vatandaşlığına alınması demek, Türk milletinin bu toprakta, bu topraklardaki varlığına kastetmek demektir. Sonu çocuklarımızın bu topraklardaki geleceğini yok edecek zincirleme bir tahrip sürecini tetikleyecek demektir. Ne dediğimi bilerek söylüyorum. Bu kararın IŞİD canileri, P K K katillerinin yarattığı acı ve keder tablosundan daha çok acı yaşayacağını göreceğiz bunu yaparsanız. İnanın bu en karanlık dehşet ve yıkım tablosu bile bize bu tür bir kararın alınmasından çok daha zarar vermez. Biz A K P iktidarının stratejik derinlik adı altında yürütülmüş stratejik bozgun politikalarının kurbanı olan üç milyon Suriyeli'ye sözde vicdan adına vatandaş yaptığımız anda mensubu olduğumuz Türk milletine en büyük vicdansızlığı yapmış olacağız. Genç kuşakların geleceklerini karartırken gelecek kuşaklara bir gelecek alanı dahi bırakmayacağız. Ben burada gelecekte bu kararın suç ortağı olmadığımızı söylemek için konuşuyorum. Gelecek kuşakların Türk milletinin esenlik ve refah umutlarını ilelebet berhava edecek bir bu yıkım kararı uygulanırsa eğer, başta C H P olmak üzere meclis çatısı altında buna karşı çıkanlar varmış desinler diye konuşuyorum. Değerli üyeler, gerekçelerimi peş peşe açıklayacağım. Ama bunlara geçmeden önce hemen bir noktayı açıklığa kavuşturmak istiyorum. Şimdi A K P'nin yine televizyonlara doluşan medya silahşörleri ve ama ye ve yetmez ama evetçiler sahneye çıktılar. Suriyelilere vatandaşlık statüsü verilmesini destekliyorlar. Karşı çıkanları ise her zamanki adice basitlikleriyle ırkçı diye yaftalamaya çalışıyorlar. Bu ucuz yaklaşımın sahipleri benim umurumda bile değil. Açıkça aykırıyorum. Suriyelilere vatandaşlık verilmesine karşı çıkmamızın ırkçılıkla ilişkilendirilmesini çalışanlar şerefsizdir. Bizim Suriyelilere vatandaşlık verilmesine karşı çıkmamızın tek bir gerekçesi vardır. O da bizi buraya gönderen Türk milletinin refahı ve esenliğini sağlamaktır. Irkçılık bir millete olan düşmanlıksa eğer, ırkçılık bir millete olan düşmanlıksa eğer, Türk milletinin düşmanları ırkçıdır arkadaşlar. Siz Türk milletine düşmansınız. Ben Cumhurbaşkanı ve Davutoğlu'nun feci dış politikasının kurbanı olan Suriyelilerin bu topraklarda misafir edilmelerine ahlaki ve vicdani bir siyasi sorumluluk addediyorum. Buna itirazımız yok. Ancak bu sorumluluğun geri dönüşü olmayan felaket süreçlerini tetikleyecek uygulamalara dönüştürülmesini kabul edemem. Hiçbirimiz edemeyiz. Neden? İlk olarak üç milyon Suriyelinin Türk vatandaşlığına kabul edilmesi sarayın kontrolünde yürütmeye ve A K P grubuna bırakılamaz, onun için kabul edemeyiz. Bakın, dokunulmazlıklarla ilgili anayasa değişikliği eğer üç yüz altmış yedinin altında bir oyla kabul edilseydi referanduma gidilecekti. Türkiye'ye üç milyon insanın kabul edilmesi dokunulmazlıklardan daha mı az önemlidir arkadaşlar? Şimdi bakınız, İngiltere'de referandum yapıldı ve oradaki konu neydi biliyor musunuz? İngiltere'ye ins- yerleşecek insanlarla ilgiliydi. O yüzden İngilizler A B'de, A B'ye hayır dediler. Şimdi burada televizyonlarda karşımıza çıkıp hiçbiriniz tartışma cesareti gösteremiyorsunuz. Geliyorsunuz kapalı kapılar arkasında ya da bir takım doçent, profesör görünümlü A K P sözcülerini öne sürüyorsunuz, bize muhatap etmeye kalkıyorsunuz. Gelin bu meseleleri televizyonların önünde, milletin önünde, milletin meseleleri tartışalım. Bu milletten niye korkuyorsunuz? Bu gerçeklerin öğrenmesinden niye korkuyorsunuz? Gelin o bağıra çıkalım. Şimdi bu kadar, bu kadar insanı almak bir an önce
Sayın milletvekilleri lütfen.
arkadaşlar, bu kadar insanı almak demek Türkiye ekonomik önce otuz yıl geriye götürmek demektir. S G K'nın yirmi sekiz milyar dolar olan açığını otuz milyara çıkarmak demektir. Eğitimde korkunç yıkımlara sebep olacaksınız. Türk milletinin A K P iktidarları tarafından zaten iyice aşındırılmış uyum unsurları ortadan kalkarken yeni ve baş edilmesi çok zor gerilim faktörlerini devreye sokuyorsunuz. İnsanların birbirlerini vatandaşı değil, kurdu ordukları bir düzen yaratıyorsunuz. Üçüncü olarak Suriyelilerin dinsel fa- fanatizm eğilimleri Türkiye'de zaten iyiden iyiye gerilen seküleriteyi tamamen yok edecektir. Ve insanları birbirine düşüreceksiniz. Değerli arkadaşlar, Bugüne kadar yaptığınız her şeydi yanlış olduğunu Sayın Cumhurbaşkanı ikrar ediyor. Herkesten özür dileyip duran sizsiniz. Eleştirince niçin alıyorsunuz anlamıyorum. Onun için size biz masum Suriyelilerin acı çekmesini istemeyiz. Ancak bizim önceliğimiz ve sorumluluğumuz şüphesiz Türk milletine karşıdır. Bu konuda ısrarcı olduğumu düşünebilirsiniz. Doğrudur, ısrarcıyım. Bir felaketi önlemeye çalışıyorum. Böyle bir vatandaşlar topluluğunun nasıl bir artı anayasa ortaya çıkaracağını bir düşünün bakalım. Anayasayı olmayan, anayasası olmayan bir devlet, hatta devleti yıktınız. Anayasası olmayan devlet olmaz. Anayasayı askıya kalıp devleti yıktınız. Yetmedi, şimdi Türk milletini yok etmeye çalışıyorsunuz. İzin verirsek namerdiz. Tamam.
Teşekkür ederiz Sayın Çıray.